Var mı beni içinize tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü, bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü, yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tacile taktı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim selimi. Her oyunu bozan gizli zor dedi Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman hekim bulamadı çaremi Aslı için kül eyledim keremi İbrahim'in atıldığı kor benim Sebeb bazı Leyla bazı Şirin'di Hatrım için yüce dağlar delindi Dilek gücüm Ferhad ile bilindi Kuvvet benim, kudret benim Fer-benim İlahimle Mevlana'yı döndürdüm Yunus'unla öfkeleri dindirdim Günahımla çok ocaklar söndürdüm Mevladanım Hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet. Enbiyanın yüzündeki nur benim. Kimsesizim, kısmında da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resminde de. Dil üzmezim, Tek hece var ismimde barınağım gönül denen yer benim barınağım gönül denen yer benim benim adım aşk aşk aşk, aşk. aşk.